Güzelmiş burası. Sen nereden biliyorsun?
Hayri?
Efendim?
Nereden biliyor olabilirim?
Mavilerle gelmişsindir belki.
İnanmıyorum ya.
Niye canım? Ben siz geldiniz diye işten edecek değilim ki.
Hayır, kalkalım ya.
Seni biraz daha fazla sevmeme müsaade eder misin?
Hatırlıyorsun.
5 Eylül 1997. Şu masada oturmuştum.
Evet. Günlerden cumaydı. Ve sen aynen böyle demiştin. Seni biraz daha fazla sevmeme.
Üzerinde gene bir bluz vardı.
9 yıl.
9 yıl. Kalıp eskidi biraz. Fakat şurada değişen hiçbir şey yok Fulya Hanım.
Çalıştığım yere yakın diye buraya gelmiştik. Geri dönecektim. Konsomasyon.
Ben bırakmıştım ya seni.
<laughs> Sarhoştum.
Aşkından.
Geçmişim böyle zaten biliyorsun ama yine de evlilik falan dedin ya, bir hatırlatayım dedim.
Ben seninle geçmişi hatırlamak değil, geleceği düşünmek istiyorum.
O zaman evet Hayri Bey.